Ayarladık. Kızılay'dan çeşitli yardım kuruluşlarından battaniye aldık ve bir şekilde kendimize <clears throat> kalacak yer temin ettik. Ülkenin dört bir yanından gelen, dağıtılan gıda ürünleriyle şimdilik idare ediyoruz, yiyoruz. Yani burada en büyük sorunlardan bir tanesi bence koordine olamadık. Tam olarak koordineyle alakalı bir sıkıntımız oldu. Madencinin bence ilk gün buraya, şahsi fikrimi söylüyorum, İlk gün sen kesin gidiyorsun, buraya mutlaka gitmelisin denmesi gerekiyordu. Biraz geciktik bence. Biz evden çıkarken, buraya gelirken 3 gün, 5 gün veya 10 gün diye çıkmadık. Gelen herkes buraya gönüllü olarak geldi. Kimse şu kadar gün kalırım, şunu yaparım, şunu yaşarım gibi bir düşüncesi olmadı. Onun için burada ne kadar kalacağımızın hiçbir önemi yok. Önemli olan insanlara yardımcı olabilmek, önemli olan yaraları sarabilmek. 1997 Hatay depreminde, 1999 Düzce ve İzmit, Kocaeli Gölcük depreminde ve Van, Elazığ gibi depremlerde madenci arkadaşlarımız çok başarılı oldular. Yani madenciliğin kaderinde toprakla, taşla cebelleşmek, mücadele etmek olduğundan madenciye enkaz, göçük gibi şeyler çok uzak değil. Madencinin yerin 700 metre altında, 300-500 metre altında toprak, taş, kömürle uğraştığı için burada da betonla uğraşması biraz normal olarak geliyor. Madenciler gözü kara çalışan, <clears throat> emektar, gerçekten emektar. Yani bizim deyimimizle biraz daha cefakar işçi olarak görünür.